Sevgili koçlar, Merkür'ün geri hareketi e, gündemde. Biliyorsunuz geçtiğimiz e, videolarımızda söylemiştik. Merkür'ün geri hareketi var. Bu geri harekette geçtiğiniz, geçtiğimiz günlerde kaybettiğiniz fırsatlarınızla karşılaşabilirsiniz. Ayrıldığınız aşklarınız tekrar karşınıza çıkabilir. Büyük problemler var ise çözemediğiniz, bunlarla tekrar yüzleşebilirsiniz. Çözüme gidebilirsiniz demiştik. Merkür size aslında kötü gelmedi. Gerilemesinden korkmayın sevgili koçlar. Bu hafta itibariyle e, Haziran'ın ilk haftasında aslında Merkür'ün geri hareketi, hayata tekrar e, yönlenmek, tekrar hayatın gerçeğini görmek, kaybettiklerinizi kazanmak adına güzel bir hafta, olumlu bir hafta. İkili ilişkilerde güzel bir hafta olacak. Ve bu hafta maddi anlamda sorun yaşadığınız, alamadığınız, uzayan, Merkür'ün ilk geri hareketinden bu yana e, çekişme yaptığınız, çekişme yaşadığınız maddi krizler, maddi olaylarınız varsa bu hafta sonlanıyor sevgili koçlar. Bunu hiç korkmadan rahatlıkla bu haftaya güzel başlayabilirsiniz. İkili ilişkilerdeki sorunlar, maddi anlamda yaşadığınız problemler, çevrenizdeki insanlarla iletişiminizi bozmuş olabilir. Bu sizin aşkınıza da yansımış olabilir. Ama hafta sonuna doğru Cuma günü itibariyle ikili ilişkilerdeki, aşktaki, evlilikteki problemlerin çok ortada e, kalmayacağını, artık rafa kalkacağını, problemsiz bir hafta sonu geçireceğinizi söyleyebiliriz. Kariyerinizle alakalı olumlu bir hafta. Çözmeniz gereken bütün problemleri bu hafta çözeceğinizi ve gökyüzünde bu anlamda size çok yardımcı olacağını söyleyebilirim. Güzel, keyifli bir hafta. Koçlar, bunun tadını çıkartın. Mali konularını artık kafanıza takmanıza da gerek kalmadığını altını vurgulamış olalım.